Merhaba, Galatasaray taraftarları. Takımımızla ilgili taze bilgilerle dolu bir video için tekrar buradayız. Güncellemelere dalmadan önce, kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın, çünkü kalbimizin takımına destek olarak birlikte daha güçlüyüz. Galatasaray, Scott McTominay transferinde başarısız olduktan sonra, gözlerini Manchester City'nin yetenekli orta saha oyuncusu Kalvin Phillips'e çevirdi. 2022'de 45 milyon sterline City'ye transfer olan Phillips, beklenen performansı sergileyemedi ve İngiltere'den Roma, Leipzig ve Salzburg gibi kulüplerin ilgisini çekti. Ancak, Galatasaray'ın da bu yarışa dahil olduğu bildiriliyor. Son olarak, Phillips'in West Ham'daki kiralık dönemi olumsuz geçti ve yeni bir başlangıç için fırsat arayışında olduğu belirtiliyor. Bu kapsamda, sarı kırmızılı ekip, Phillips'i kadrosuna katmak için harekete geçmiş durumda. Galatasaray, bu transfer döneminde dikkat çekici bir hamleyle Nico Williams'ı radarına aldı ve bu genç yıldızı kadrosuna katmak için yoğun çaba sarf ediyor. Pamplona doğumlu ve Atletik Bilbao'nun parlayan yıldızı olan Nico Williams, yetenekleri ve etkileyici performansıyla Avrupa'nın büyük kulüplerinin ilgisini çekmiş durumda. Özellikle bu sezon, La Liga ve Copa del Rey'deki başarılı performansıyla adından söz ettiren Williams, Galatasaray'ın gözdesi oldu. Şimdi, sarı kırmızılı ekip, genç oyuncunun yeteneklerinden faydalanarak hem yerel hem de uluslararası alanda güçlü bir kadro oluşturmayı hedefliyor. Williams, geçtiğimiz sezon Atletik Bilbao'da gösterdiği etkileyici performansla dikkatleri üzerine çekti, La Liga'da 11 asistle ikinci sırada yer alırken, Copa del Rey'de takımının zaferinde önemli rol oynadı. Galatasaray, bu yetenekli futbolcuyu transfer ederek hem hücumda hem de organizasyon anlamında önemli bir güç kazanmayı amaçlıyor. Nico Williams'ın, sarı kırmızılı ekibin oyun sistemine nasıl entegre olacağı ve nasıl bir etki yaratacağı ise futbolseverler tarafından büyük bir merakla bekleniyor. Nico Williams, sadece yetenekleriyle değil, aynı zamanda kişiliğiyle de dikkat çekiyor. Genç yaşına rağmen büyük bir olgunluk sergileyen Williams, saha içinde ve dışında liderlik özellikleriyle tanınıyor. Hızlı, teknik yeteneklere sahip ve takım oyununa yatkın olan bu oyuncu, Galatasaray'ın oyun sistemine mükemmel uyum sağlayabilir. Hem hücum hattındaki dinamizmi hem de oyun kurma becerisiyle takımın orta sahasını güçlendirecek ve saldırgan oyun anlayışını destekleyecek. Galatasaray'ın hedeflediği önemli şampiyonluklar için büyük bir katkı sağlayabilecek olan Williams, saha içindeki liderliği ve etkili performansıyla sarı kırmızılı ekibin büyük başarılar elde etmesine yardımcı olabilir. Hadi birlikte bu yolculuğa çıkalım. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray hakkında özel hiçbir sızıntıyı kaçırmamaları için kanala abone olmalarını ve beğenmelerini rica ediyorum.
Daha fazla uzatmadan devam edelim. Nico Williams, 2021, 2022 ve 2022-2023 sezonlarında sergilediği performansla futbol dünyasının dikkatlerini üzerine çekti. 2021-2022 sezonunda Atletik Bilbao'da gösterdiği etkileyici performans, onun yeteneklerini ve potansiyelini gözler önüne serdi. Özellikle Copa del Rey'de ve La Liga'da takımının önemli bir parçası olarak dikkat çekti. Oyun zekası, hız ve teknik becerileriyle maçlara damgasını vurarak, sezon boyunca 6 gol ve 5 asistle dikkatleri üzerine çekti. 2022-2023 sezonunda ise Williams, bu başarıyı daha da ileriye taşıdı. La Liga'da 31 maçta 11 asist yaparak ligin en iyi pasörlerinden biri oldu ve 5 golle de etkili bir performans sergiledi. Ayrıca, Copa del Rey'de takımının şampiyon olmasına büyük katkıda bulundu. Galatasaray'a transferi halinde, bu deneyimli oyuncunun yaratıcı oyun tarzı ve liderlik özellikleri, sarı kırmızılı ekibin hem iç hem de dış saha maçlarında büyük avantaj sağlamasını ve önemli şampiyonluklar elde etmesini sağlayabilir. Nico Williams'ın yetenekleri, Galatasaray'ın oyun gücünü artırarak, takımın hedeflerine ulaşmasında kilit rol oynayabilir. Nico Williams'ın Galatasaray'a transferi, futbol severler arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Bu genç yıldızın takımın oyun sistemine nasıl entegre olacağı ve saha içinde nasıl bir etki yaratacağı konusunda taraftarların görüşleri merakla bekleniyor. Sizce Williams, sarı kırmızılı ekibin hücum gücünü ve yaratıcı oyununu ne kadar artırabilir? Galatasaray'ın şampiyonluk hedeflerine ulaşmasında bu yetenekli oyuncunun rolü ne olacak? Yorumlarınızı ve tahminlerinizi bizimle paylaşın, Nico Williams'ın Galatasaray'da nasıl bir iz bırakacağını birlikte keşfedelim. Her gün Galatasaray'ın son haberleriyle güncel kalın. Kaydınızı yaptırın ve özel bilgilere hakim olmaya devam etmek için beğeninizi bırakın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, Galatasaray'a katkıda bulunun. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.